Herkese merhabalar. Bu videomda sınav süreçlerinden bahsedeceğiz. L G S ve Y K S yaklaşıyor. on beş Haziran'da L G S var. yirmi bir yirmi iki Haziran'da da Y K S var. Bu sınav sürecinde ailelerde, çocuklar da çok ciddi stresli süreçlerden geçiyor. Hazırlık süreçleri oldukça sancılı oluyor. Ebeveynlerin bu süreçte vermiş olduğu tepkiler çocukların gelecekteki özgüven ve ruh hallerini belirlemeye başlıyor. Dikkat edilmesi gereken noktalara kısaca değineceğiz. Gelin hep birlikte ebeveynlerin yapmış olduğu basit hataları gözden geçirelim. Aşırı baskı ve mükemmeliyetçilik. Çoğu aile ciddi baskılar yapıyor çocuklarına. Özel okulda olsun, devlet okulunda olsun hiçbir şekilde fark etmiyor. Süreç her türlü aynı. Çocuklar ciddi derecede baskı altında oluyorlar. Tabii bir de aile mükemmeliyetçi bir aile ise eyvahlar olsun. En iyi okulu kazanacaksın, en iyi puanı sen çıkaracaksın, işte ilk bilmem kaça gireceksin. E, mesleğin ileride bu olacak, ta ileriye kadar giden aileler var. Bunlar çocuklarda çok ciddi strese neden oluyor. Başarısızlık anında neden daha iyisini yapmadın diye yüklenmek çocukların özgüvenini yıkar. Oysa önemli olan çocuğun gösterdiği çabayı görmek ve seninle gurur duyuyorum diyebilmektir. Çünkü başarı sadece sınav puanı değildir. Gelişim, azim ve öğrenme aşkıdır. Karşılaştırmalar ve olumsuz rekabet. Bu bizlerin de yaşamış olduğu şeyler. Bu yıllarca değişmeyen şeylerden bir tanesi. El alemin çocuğu bunu yapıyor, sen yapmıyorsun. Bizler sana o kadar imkanlar veriyoruz, sen bir türlü başaramıyorsun. Onlar imkanları yokken başarıyor. Kıyaslanmalar, rekabetler, hatta olumsuz ve acımasız rekabetler çocukların tabii ki motivasyonunu tamamen yerle bir ediyor. Bu sınav sürecinden ziyade sonrasında da çok ciddi izler bırakabiliyor. Çocuğunuzun duygusal zekasını zedelememek adına bu maddeye oldukça dikkat edin. Desem de birçok aile yıllardır bu hatayı yapmaya devam ediyor. Kardeşini, arkadaşını veya sınıf arkadaşlarını kıyaslamak çocuğunuzun değersiz ve yetersiz hissetmesine neden olur. Bizlerin yapması gereken onun yanında durmak, kendi hedeflerine ulaşması için cesaret vermektir. Unutmayın kıymetli ebeveynler, her çocuğun başarı sürecinde veya bu tarz durumlarda kendine has bir ritmi vardır ve kendine has yeteneği ve yolculuk süreci vardır. Duygusal destek eksikliği ve iletişim kopukluğu. Biliyorum siz anne babalara bazen çocukla ilgilenme konusunda zorluk çektiğiniz için ve yeterli enerjiyi bulamadığınız zamanlarda boş ver ya, alt tarafı bir sınav deyip geçebiliyorsunuz. Ancak o öyle olmuyor. Çocuğunuzun bu süreçte en stresli olduğu dönemde gerçek bir iletişime ihtiyacı var. Yani sizlerin sınav süreciyle ilgili tecrübeli biri olarak, bir anne bir baba olarak Ona iyi bir yönlendirmede bulunmanız gerekiyor. Bu süreci nasıl atlatabilir? Nelere dikkat etmeli? Karşısına ne gibi sıkıntılar çıkabilir? Planlamalar ve başka şeylerle ilgili her türlü yolu göstermeniz gerekiyor. Yani sağlıklı, reel bir iletişim oldukça önemli anne babayla. Yani şunu demek istiyorum. Kaygılarını paylaşabileceği, yargılanmayacağı bir alan yaratın çocuğunuza. Bir uzmandan da yardım almak için hiç çekinmeyin. Yetersiz planlama ve kontrolsüz müdahale. En çok konuşmak istediğim maddelerden bir tanesi neden? Çocuğunuzun her dakikasını siz planlayamazsınız kıymetli anne babalar. Bunun için varız bizler. Bunun için var rehber öğretmenler. Mutlaka onlar planlar, onlar yol gösterir. Siz sadece bunları uygulama noktasında yardımcı olun. Çocuğunuzun planlamasına dahi müdahale etmeniz, onu değiştirmeniz, sizin net bir şekilde belirlemeniz zamanla çocuğunuzun sorumluluk alma becerisini de yok edecek. Yani sınav sürecine hazırlanayım derken yine gelecekteki bir becerisini elinden ufak ufak almaya başlayacaksınız. Çocuğunuz bu süreçlerde hata yapabilir, motivasyonu düşebilir. Ancak önemli olan yanında olup cesaret vermeniz. Böylece hem kendi zamanını yönetmeyi öğrenir hem de özgüveni artar. Yanlış kaynak ve yöntem seçimi. Her çocuğun öğrenme şekli farklıdır. Kimi dinleyerek, kimi izleyerek, kimi her ikisini de uygulayarak veya yazarak öğrenir. Çocuğunuzun sevmediği, anlamadığı, istemediğiniz bir yöntemi, bir yolu ona diretmek sadece başarısızlığına neden olur ve zamanını boşa harcamasına neden olur. Çocuğunuzla birlikte en uygun materyali seçebilmek için mutlaka rehber öğretmenlerinizden destek alın. Bir çocuğun sınavdaki başarısı tabii ki de onun geleceğini etkiler. İyi bir lise, iyi bir üniversitede getirebilir. Sizlere de hak veriyorum değerli anne babalar. Ama daha derin, daha uzun vadede düşündüğümüzde sınav sürecinde çocuğunuzun yaşadığı şeyler ve hissettikleri gelecekte onun nasıl bir insan olacağını da belirler. Buna mutlaka dikkat edin. Yani şunu demek istiyorum. Sınav sürecinde çocuğunuza sadece akademik değil, karakter anlamında da gelişimine destek olmaya çalışın. Çünkü çocuğuna sınavı değil, hayatı öğretiyorsun. Ve bu eğitim kitaplardan değil, senin duruşundan geçiyor. Senin sabrın, anlayışın, bakışın, cümlelerin. Hepsi onun zihninde birer iç ses olarak mutlaka kalıyor. Bu yüzden sınav bittiğinde de çocuğunuzun elinde sadece sınav sonucu kalmamalı. Annem babam beni sevmek için başarıma ihtiyaç duymadı. Onlar beni anladı, eleştirmedi. Ve ne olursa olsun beni anlayan, bana güvenen ve benimle birlikte bu yolu yürüyebildiğim bir ailem var diyebilmeli evladınız. İşte bu bir sınavdan çok çok daha önemlidir. Gerçek eğitim sıralamalarda, notlarda ve puanlarda değildir. Güçlü ve sağlam bir özgüvende ve koşulsuz sevgidedir. Eğitimde kişisel gelişime ve dönüşüme değer veren kıymetli insanlar. Kanalıma abone olmayı ve içeriklerimi desteklemeyi unutmayın. Ve bu videonun sonunda da sizlere de tabii ki bir sorum var. Bu sınav sürecinde çocuğunuzun duygusal gelişimine ne kadar destek çıkabiliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.